Bol şanslar arkadaşlar. yirmi altı Mart Cuma Kocaeli tuttuğum atları söylüyorum. Birinci ayak patlar gibime geliyor. Ondan sebep üç, dört, yedi, dokuz diyorum. İkinci ayağa geldiğimizde iki at çok öne çıkıyor. yedi numara Tomul Hüseyin'le sekiz numara Velitan. Bu ayağa ben bu iki atla geçeceğim. İkinci ayağa yedi sekiz geçeceğim. Üçüncü ayakta genelde şartlı dörtlerde handikap puanı yüksek atlar gelir. Ama bir iki tane sürpriz yazacağım buraya. bir, üç, beş, altı, dört geçeceğim. Dördüncü ayakta üç, dört, yedi geçeceğim. Beşinci ayakta da iki at öne çıkıyor. Bunlar bir ile dört numara. Beşinci ayakta bir dört geçeceğim. Son ayakta da muhtemelen bu yarış patlar. Favorileri pek sanmıyorum geleceğini ama ben patlatacağım bu ayağı. Son ayağa da bir sekiz geçeceğim. Herkese bol şanslar.